Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk Çağrı.
Bugünkü konumuz nedir hocam?
Bugünkü konumuz aslında gündem olan bir dizi üzerinden ortaya çıkan köken aile açılımı dediğimiz Zeytin Ağacı dizisinde çok sık karşılaştığımız tema alınan bir yöntemi konuşacağız. Peki burada Zeytin Ağacı dizisinin ana karakterlerinden bir tanesi olan Sevgi, geçmişinde kanser hastalığını atlatmış birisi ve gerekli kontrollerine gittiğinde kanserin nüksettiği haberini alıyor ve bu konuda çok karamsar hissediyor kendisini. Tam kontrollerden çıkarken yine orada tanıştığı kanser hastası olan başka bir çocuğu gördüğünde ve durumunu sorduğunda çocuğun durumunun iyiye gittiğini ve gitmekte olduğunu öğreniyor. Burada oradaki çocuğun annesi Sevgi'ye bir yöntem olduğunu ve bu yöntemi gerçekleştiren Zaman Bey adında birinin olduğundan bahsediyor ve Sevgi'ye bu konuda destek alabileceği tavsiyesinde bulunuyor. Ve süreç bu şekilde başlıyor. Peki bu nasıl bir yöntem? Aslında köken aile açılımı dediğimiz yöntem kişinin geçmiş hayatında yaşadıklarını, yani travmatik şeyler mi ya da fark etmeden bilinç dışında gerçekleşen durumların şu anda günümüze yansıması mı, bunları tespit etmek ve bunları ortaya çıkararak tedavi etmeyi amaçlayan bir yöntem. Burada daha çok role play dediğimiz canlandırma üzerinden bunu gerçekleştiren bir mantığı var. Kişi o noktada işte bir yuvarlak kuruluyor, oraya oturuyor. Yuvarlak etrafındaki insanlar Sevginin hayatını temsil eden bireyleri ortaya çıkartıyor. Bu role play sayesinde onları canlandırıyor ve Sevgi probleminin nereden geldiğini anlamış oluyor ve orada bir müdahalede bulunmaya çalışıyorlar.
Hocam aile dizimi bir terapi yöntemi midir?
Aslında bir terapi yöntemi sayılmaz Çağrı. Çünkü terapi yöntemleri bilimsel bir temel içermek zorundadır. Bilimsel şartlardan ve koşullardan geçmelidir. Burada aile dizimi hakkında bir alamet ortaya koyan bir mantık var. E, ve genelde bilimsel temelli şeyler e, ya da terapiler e, bu noktada bir alamette bulunmaz. Olan durumları, koşulları ve geçmişi daha çok baz alarak hareket eder. Aile diziliminin herhangi bir bilimsel temeli dediğim gibi yoktur. Aile diziminde e, bize en çok ters düşen noktalardan bir tanesi kişinin çok hızlı iyileşmesi. Yani sorunu buldun, hemen müdahale ettin, hemen iyileştin. Hani bu durum söz konusu değil. Terapi yöntemlerinden E M D R bu konuda en hızlı iyileştiren yöntemlerden bir tanesidir. Bilimsel temelli olarak baktığımızda. Ama E M D R bile e, birkaç seansta kişiyi hemen iyileştiremez. Evet, faydaları görülür ama tam tedaviyi bir iki seansta gerçekleştiremez. Burada aile dizimi dediğimiz kavram farkındalığı yakaladıktan sonra bile hızlıca, yani o seans içinde bile bir iyileşme vaat ediyor ya da bunu sağlıyor. Bu biraz bizim için zor bir süreç. Yani aile dizimi ileride e, bilimsel bir temele kavuşsa bile e, bunun çok kısa sürede bir iyileşme vaat edeceğini ben düşünmüyorum. Orada tabii yansıtılan durum bu konuda biraz daha uç bir noktada olduğunu söyleyebilirim. Şunu unutmamak lazım. Bilimsel temelli dediğimiz şeyler birçok noktada benzer sonuçları veren kavramlar. Yani e, yapılan, işte ortaya konulan birçok terapi yöntemi, bilişsel davranış terapi, psikanaliz, E M D R, hipnoz, bunlar genel itibariyle çalışıldığında e, benzer sonuçlar ortaya çıkartır. E, burada aile dizimi dediğimiz, yani köken aile açılımı dediğimiz kavram bununla alakalı bize net bir veri sunmamaktadır.
İşe yaradığını söyleyen insanlar var hocam. Bu konu hakkındaki düşünceleriniz neler?
Çağrı, bu beni çok şaşırtmaz açıkçası. E, niye diyecek olursan, çünkü bunu aslında karşılayan birçok kavram var. Yani nasıl kavramlar var? Placebo var, kırk defa söylersen gerçek olur, kendini gerçekleştiren kehanetler, Murphy kanunları. Yani temeline baktığımızda kişi zaten bir konuda çok yoğun bir şartlanmanın içerisine girdiyse e, bu noktada bilinç dışı da bunu tedavi edecek bir mantalite edindiği için ya da davranışsal olarak onu o şekilde sürüklediği için ister istemez orada bir iyileşme kendinde hissedebilir. Ama günün sonunda geriye baktığımızda uzun vadeli bir iyileşme olacağını söylemek zor olur. Tabii Çağrı, bir de biliyorsun yani bu konuda mesela yapılan işte aşı çalışmaları vardı gündemimizde Covid ile alakalı. Yani burada da e, yine grubu ikiye ayırıyorlardı denekleri. Yani bir kısmına bir su ya da işte bir sıvının olduğu, boş bir sıvının olduğu bir aşı yapıyorlardı. Ki bunlara biz placebo grubu diyoruz. Diğerlerine normal aşı veriyorlardı. Bunu niye peki yapıyorlardı? Tam, tam olarak söylediğim noktayı görebilmek için. Yani kişi çok yoğun şartlanma sonucu mu iyileşti ya da iyileştiğini düşünüyor, yoksa aşıdan dolayı mı? Yani o yüzden burada fayda gördüğünü söyleyen insanların büyük bir çoğunluğu fark etmeden bir placebo etkisi yaşıyor olabilir.
Geçmişte yaşadığımız travmalar var hocam. Peki bu aile dizimi gerçek olamaz mı?
Şimdi şöyle Çağrı, travmalar aslında sadece aile dizimi için düşünmemek gerekiyor. Yani psikanaliz için mesela geçmişte yaşadığımız travmalar, geçmiş hayatımız çok önemli ya da diğer terapi yöntemleri için gerçekten çok önemli. Zaten psikolojide öykü almak ya da anamnez almak diye terimler vardır. Bunlar kişilerin geçmişlerini sorgulayan, yani geçmişte ne yaşadığı, nasıl bir sürecin içerisinden geldi. Ya arkadaş, yani bu adamın başına bir şey geldi sonuç olarak ya da bu kadının başına bir şey geldi ki bu halde zaten. Yani günün sonunda psikoloji bize şunu söyler. Der ki sen hayatta bir şeyi tecrübe ettin, bir şeyi öğrendin ve bunun sonucunda da psikolojik olarak kendini kötü hissettiğin bir döneme girdin. Yani bir şey gökten inmiyor zaten. Biz de o noktada geçmişi sorguluyoruz. Geçmiş travmaları sorguluyoruz. Ama burada ayrıştığı noktalar geçmiş travmaları sorgularken oradaki dokunuşları doğru yapmak gerekiyor. Yani terapi yöntemlerindeki o doğru mantığı uygulayabilmek gerekiyor. Yoksa o geçmişi bulmamız bizim için sadece yeterli olacağını ben pek düşünmüyorum. Şimdi aile dizimi kavramında şu çok vurgulanıyor. Yani kalıtsal geçiş. Psikolojik olan sorunumun kalıtsal olarak benden sonraki insana geçişi, çocuklarıma geçişi, torunlarıma geçişi. Şimdi Freud, Jung ya da nörobilimciler bu konuda gerçekten bazı tezleri var, bazı makaleleri var ya da bazı varsayımları var ama dediğim gibi varsayımları var. Yani bu konuda henüz bilimsel olarak bir gerçek yok. Evet, ben e, açıkçası bu konuda çok keskin değilim. Yani hani olma ihtimali var mı? Var. Niye var? Çünkü fiziksel olarak biz bazı şeyleri kalıtsal olarak aktarabiliyoruz. E sonuç olarak psikolojide beyinle alakalı bir e, bölümse, yani beyin organıyla iç içe olan bir bölümse, E, beyin de bir organsa e, sonuç olarak aktarılabilir. Ama hani bu konuda kesin ve net bir bilgiye sahip olmadığımız için şu anlık bu durumu doğru görmemiz mümkün değil. Burada tabii köken aile açılımı ya da aile dizimi üzerinden konuşuyoruz. E, burada amacımız diziyle alakalı e, olumsuz bir eleştiri de getirmek değil. Çünkü diziyle alakalı ben çok fazla olumlu şeyler olduğunu da düşünüyorum. E, şöyle söyleyebilirim. Yani dizinin senaristi Birçok noktada başarılı hikayeler yazmış bir insan. İşte Atiye ya da Aşk Tesadüfleri Sever. Orada ben fantastik ya da doğaüstü şeyleri seven birisi olarak hani bu diziyi izlemekten de keyif aldım diyebilirim. İşte o Atiye'deki mesela e, o doğaüstü olaylar, Aşk Tesadüfleri Sever'deki o inanılmaz tesadüfi durumlar gerçekten iyi geliyor. Çünkü bazen hayatın realliğinden kopmak isteyebiliyoruz. Biraz daha hayal dünyamızda bir şeyler yaşamak isteyebiliyoruz. Bu noktada o fantastik ya da işte e, doğaüstü dediğimiz şeyler bize iyi de hissettirebiliyor. E, yani bu açıdan dizinin başarılı olduğunu söyleyebilirim. Diğer taraftan e, köken aile açılımının dışında tutacağımız kısımda psikolojik sorunların da çok iyi yansıtıldığını düşünüyorum. Yani orada işte Selim karakterinin duygusal açlığı ya da işte bu noktada Ada karakterinin yaşadığı o travmatik süreç, e, annesiyle alakalı ya da ilişkileriyle alakalı e, bu noktada ilişkiye girmekte zorlanması, yeni ilişkiler kurmakta eşiyle olan iletişimi noktasında problemler yaşaması ya da diğer karakterlerden işte su fobisi olan bir karakterin olması, depresif hisseden bir karakterin olması, e, bunların çok iyi canlandırıldığını düşünüyorum. Psikolojik açıdan da güzel e, bir izlenim vermiş bize. O belirtileri bize güzel yansıtmış. Bu konuda da oyuncuları takdir etmek gerektiğini düşünüyorum. Ama genel olarak bu diziyi izledikten sonra lütfen problem yaşadığınızda yine de aile köken açılımı yapan, aile dizimini ön plana çıkaran birisine koşa koşa gitmekten ziyade yine siz bilime güvenin. Burada biraz daha psikoterapist ve psikiyatr dediğimiz meslek gruplarının içerisindeki olan insanlardan destek alın.